Ben İsviçre'den Yasemin. yedi Nisan yedi Nisan'da hastalandık. Covid hastalığına yakalandık. Test yaptırdım yedi Nisan'da. Ben Cuma günü de test sonuçlarım geldi. Pozitif çıktı. Kardeşim benimle yaşıyor. otuz yedi yaşında. Ben kırk üç yaşındayım. Tam üç haftadır bu hastalığı çekiyoruz ailece. İki tane çocuğum var. Üç odalı evdeyiz. Halimiz çok zor. İlgilenen yok, bakan yok. Kalkıp çorba pişirecek durumum yok. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum Fahrettin Koca. Bakanım ne olursun yalvarıyorum. Bizi götürün. Leyla Twitter'dan Twitter'dan kendine video çekmiş. Leyla'nın sesi bizim de sesimiz olsun Allah'ım. Ciğerlerim bronşit hastasıyım. Kaç defa, dört defa hastaneye gittim. Sadece bir gece yatırdılar. Onu da bir şeyin yok deyip gönderdiler. Ciğerlerimin filmi çekildi. Ciğerlerimin filminde zatürre görünmüş. Almancam yok. Kardeşimin de Almancası yok. Anlatamıyorum derdimi. Yemek pişirmeye dermanım yok. Çocuklarım bir yerde yatıyor. Ben bir yerde yatıyorum. Kardeşim bir yerde yatıyor. Sürekli hava alıyorum. Türkiye'den antibiyotik haplar getirttirdim, gönderdi kardeşlerim. Onları kullandık. Sabahlara kadar ciğerim yanıyor. Yanıyorum ama ateşler içinde değil. İçimde bir yangı var. Ciğerim yanıyor. Göğüs, göğüs kafesim yanıyor. Uyutmuyor beni. Buz gibi terliyorum. Buz gibi terliyorum. Çocuklarım, ben perişan durumdayız. Bakın ev doktorum bu havayı verdi bana. Aynı havayı kardeşime de verdi. Bunu çekiyoruz ama hiçbir faydası yok. Burası benim yattığım yatak. Sürekli çıkartıyorum, istifra ediyorum. Kovan başucumda. Çamaşırlarım ortada. Burada da kardeşimin yattığı yatak. Böyle kuru öksürükle tam yirmi bir gündür biz böyleyiz. Kullanmadığımız ilaç kalmadı. Şuraya bir bakar mısınız ya, ne olursunuz. Kullanmadığımız ilaç. Tansiyon oldu. Tansiyon ölçüyor sürekli. Yiyecek bir şeyimiz yok kardeşim. Şey, o küçük oğlum kalkıp tost most yapıyor bazen. Arkadaşlar getirirse onunla idare ediyoruz. Şu halimize bir bakın. Küçük oğlum orada yatıyor. Bu da büyük oğlum hasta yatıyor. Bunlar da Türkiye'den gelen haplarımız.
Bizim durumumuz böyle içler acısı.
Sevgiyle hep birlikte bunu da yeneceğiz. Evde kal Türkiye. En son haber nokta com.